doksan artı üçte Colman perdeyi kapatıyor ve tek tarafından tutulan kulbun ikinci tarafını da kavrayıveriyor. Ve Engin Baytar şu anda maçın adamı seçiliyor.
Vallahi inanılmaz gurur bitti yani.
Evet Barış.
Sonunda bitirebildik. Büyük
Evet Onur, şu anda G A P Arena'dayız, yayındayız, canlı yayındayız şimdi. Kupa geldi, neler söyleyeceksin?
Vallahi diyorum ya, e, tek amacımız kupaydı. İyi ki aldık. Bugün gerçekten hakkını verdi. Kupayı kazan, kazanan oyunu sergiledi. Gerçekten Fenerbahçe'nin doğru düzgün pozisyonu yok. Çok talihsiz bir gol yedik. Ama olsun, arkadaşlarımı teker teker tebrik ediyorum. İşte Trabzonspor budur diyorum. Ve Trabzonspor taraftarlarına, camiaya hediye olsun diyorum.
Binlerce Trabzonlu burada ama Trabzon'da çok büyük sevinç gösterileri varmış.
Ya o, onları, onları çok seviyorum gerçekten.
Gerçekten onlara neler söyleyeceksin?
İyi ki bizi destekliyorlar. İyi günde kötü günde. İnşallah artık daha iyi olacak.
Sağ ol.
Engin omuzlarda sevgili seyirciler. Evet, Trabzonspor geliyor. Başta Serkan, hemen arkasında Selçuk, Onur, Burak, Colman. Yavaş yavaş podyuma doğru hareketlendiler. sekizinci kupasını almak üzere Trabzonspor. Serkan'dan sonra Onur, Burak madalyalarını aldı. Barış bugün kadroda yoktu, yedeklerde de yoktu. Colman doksan artı üçte Fenerbahçe'nin umutlarını tamamen bitiren golü attı. Umut Bulut.